Okuyacağım şeriat ile alakalı ayet Kur'an-ı Kerim'in Casiye suresinde. Ne olur elinizde kalem kağıt olsaydı da yazsaydınız. Casiye, bakın üç hece, Casiye. Surenin adı bu, Casiye suresi. Ayetin numarası da, numarayı da söyleyeyim. Casiye suresinin on sekiz numaralı ayeti, on sekiz. Okuyorum. Bizim delilimiz, birinci senedimiz, kaynağımız Kur'an. Ben, ben size Kur'an'dan başka ne okuyayım? Okuyorum. Sümme cealnâke alâ şeriatin. Bak aynen vallahi kelime geçiyor. Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri fettebi'hâ ve lâ tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Sadakallahu azim. Sümme sonra demek Arapça. Sümme sonra. Cealnâke. Buradaki ke peygambere hitap ediyor. Bütün tefsirler meydan açın okuyun. Sonra ey Habibim Resulüm Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kurban olduğum peygamber. Ey Resulüm, Habibim Muhammed, sümme cealnâke, seni memur kıldık. Memur, memur. Devletin memuru yok mu? Allah, peygamberler de Allah'ın memurlarıdır. Başka? Melekler Allah'ın nesidir? Melekler Allah'ın memurlarıdır. Melekler de Allah'ın memurlarıdır. Peygamberler de Allah'ın memurlarıdır. Memur ne iş yapacak? Devletin talimatını yerine getirecek. Bir talimat verilmiş, sen şunları yap. E, peygamber de Allah'ın memurudur. Allah'ın talimatını yerine getirecek. Ne yapsın? Peygamber kendinden bir şey yapamaz. İşte diyor ki Cenab-ı Habibim, Resulüm, Muhammed'im, sümme cealnâke, seni memur yaptım. Ne memur yaptın? Ala şeriatin. Şeriatı, şeriatın üstünde seni memur yaptım. Sen şeriatın memurusun. Bak, ala şeriatin. Bu kelime Kur'an'dan Kur'an'da geçmese zaten biz bir şey söyleyemeyiz. Ala şeriatin minel emri. Allah'ın emirlerinden, Allah'ın hükümlerinin yekûnu, tamamı, totali olan şeriatı uygulamaya seni memur yaptık diyor. Sümme cealnâke, seni memur yaptık. Yani peygamber şeriatı uygulamanın memurudur. Tebliğcisi. Ne olacak? Fettebi'ha. Bakın Arapça emri hazır. O şeriatın hükümlerine tabi ol. Fettebi'ha. O hükümlere tabi ol. Teba'a yetbe'u tabi, tabi olmak. İtteba'a yetbe'u ittiba, tabi olmak. Ve la tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Allah'ın hükümlerini bilmeyen ve kabul etmeyenlerin hava ve heveslerine tabi olma. Ayet ne kadar açıktır. O halde şimdi soruyorum, bakın Kur'an'da şeriat geçti. Anladık, anlattık, hüküm, ayet, numara. Bir Müslüman nasıl olur da ben Müslümanım ama şeriata karşıyım diyebilir mi diyemez mi soruyorum. Dediği anda vallahi kafir olur.
Ben imansız ölmeyesiniz diye söylüyorum. Şeriat olur veya olmaz, gelir veya gelmez. O ayrı bir olay. Bu toplum şeriata ehilse gelir, ehil değilse gelmez. Bu toplum cahilse şeriat cahil bir topluma gelmez. Ben bugün şeriata karşıyım diyenlerin yüzde doksan dokuzu veya yüzde yüzünün şeriatın ne olduğunu bilmediği kanaatindeyim. Bu ülkede laiklik nedir, ne kadar bilinmiyorsa şeriat da o kadar bilinmiyor. Bilinseydi böyle demezdi. Kur'an eğitimi olsaydı böyle denmezdi. İslam eğitimi olsaydı böyle denmezdi. Şu anda laikliğin tarifi yok. Türkiye'de bilinmeyen kelimelerin ve kavramların başında laiklik geliyor. Nedir bu laiklik? Ben on beş sene yargılandım laiklikten biliyorsunuz. kırk sekiz mahkemede yargılandım. Daha tarifini öğrenemedim. Yuvarlak bir laf. Cumhuriyet savcılarının bu kırk sekiz mahkemede benim için talep ettikleri hapis müddeti üç yüz yirmi sekiz sene tutuyor. Vallahi yine öğrenmiş değilim laiklik nedir. Kimse bilmiyor. Delinin biri bir kuyuya bir taş atar, kırk akıllı çıkaramaz derler. Atmışlar bir taş, sürün babam sürün. yetmiş senedir laiklik. Lik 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 lik. Hani arada bir söz var. Leyleğin ömrü lak lakla geçermiş. Leylek lak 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 lak. Bunda da lik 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 laiklik. Ne ulan bu? Ne bu ya? Tarifi yok. İzahı yok. Tanımı yok. Avrupa'da başka, Türkiye'de başka. Amerika'da başka, burada başka. Ben onlara bir şey demiyorum. Müslümanlara sözüm var benim. Şeriat bakın işte. Sümme cealnâke alâ şeriatin kardeşim bak. Kur'an-ı Kerim'de şeriat var mı? Var. Dilini, dilini oynatamazsın. Kahrolsun şeriat diyenlerin tamamı dinden çıkmış olduğunu Kur'an söylüyor. Sen kime kahrolsun diyorsun bakayım? Gel bakayım buraya. Ah Müslümanlar ne olacak bu iş bilmiyorum ki. Sabahleyin evden çıkarken dedim ki şu Fransa'da yazılan basılan bir ansiklopedi var. Fransa'da bak. Fransa daha ötesi yok işte. Ansiklopedi, sözlük, lügat adını hepiniz bilirsiniz. Belki çoğunuzda da var bilmiyorum. Ben de ben talebeyken almışım. Meydan Larousse. Meydan Larousse. Her kalınlığı şöyle on dört cilt. Koca bir ansiklopedi. Meydan Larousse. Dedim ki bir açayım da şeriat kelimesine bakayım. Ne yazıyor? Fransa'da basılan, yayılan, Türkiye'de de Türkçe'ye tercüme edilen bu lügatte şeriat kelimesini acaba nasıl yazmış diye aldım okudum. Size buradan iki satır okuyayım. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Meydan Gazetecilik ve Neşriyat Limited şirketinin bastırdığı on birinci cildin yedi yüz altmış dördüncü sayfasından şeriat kelimesinin karşılığını okuyorum. Meydan Larousse. Mühim bir ansiklopedi. Şeriat demek, bakın aynen nota, nota almışım. İnsanla Allah arasında, insanla insan arasında, insanla toplum arasındaki bütün iletişimleri ve ilişkileri tanzim eden ilahi hükümlerin tamamına şeriat denir. Ulan aferin ya, ne güzel tarif etmiş herif. Bizim yerli imansızlardan daha akıllı adamlar bunlar. Yerli.
Bir daha okuyorum. Şeriat, insanla Allah, o Tanrı demiş. Desin. İnsanla Tanrı, insanla insan, insanla toplum arasındaki bütün iletişimleri ve ilişkileri tanzim eden ilahi hükümlerin tamamına şeriat denir. Güzel mi değil mi? Çok güzel. Demek ki bu bizim şeriat küfürcüleri, şeriata saldıranlar daha kendi kütüphanelerindeki Fransa'da basılan, yazılan, yayılan Meydan Larousse ansiklopedisinden bile haberleri yok. Açıp okumamışlar. Körü körüne saldırıyorlar. Öküz altında buzağı arıyorlar. Yazık günah, vallahi yazık ya. Yazık efendiler. Yani şeriat insanla Allah arasındaki münasebetleri tanzim ediyor. İnsanla Allah arasında münasebet var. Nedir? Beş vakit namaz. İnsanlarla insanlar arasındaki münasebetleri tanzim ediyor. Tabi. Mesela bir insanın annesiyle alakası ne olacak? Annemiz var, kızımız var, oğlumuz var, kız kardeşlerimiz var. Bütün bu aradaki münasebetleri Allah tanzim ederse şeriat, Allah karışmasın, başkası yapsın dese laiklik oluyor. Şimdi Kur'an'da şöyle bir ayet var, hepiniz biliyorsunuz. Hurrimet aleyküm ümmehatukum ve benatukum ve ahavatukum. Uzun bir ayet. Hurrimet haram edildi. Ne demek haram? Yasaklandı. Yasaklayan kimse söyleyin? Allah. Allah'ın yasak etmesine haram denir. Allah yasak ediyor. Neyi yasaklıyor? Hurrimet aleyküm ümmehatukum. Annelerinizle evlenmeyi Allah size haram etti diyor. Hurrimet aleyküm. Sizin üzerinize haram oldu. Yani bir Müslümanın annesiyle evlenmesi, nikahlanması haram mı değil mi? Haram. Bu hüküm kimindir? Allah'ındır. Buna biz ne diyoruz? Şeriat. Ben şeriata karşıyım diyen adam, ben anamla evlenebilirim, annemle evlenmeyi helal sayıyorum diyen şerefsizdir. Bak, Allah'ın hükmü bu. Annenizle evlenmeniz size haram kılındı diyor. Ve benatüküm, kızlarınızla. Hiçbir Müslüman kızıyla evlenemez. Allah bir Müslüman erkeğin kızıyla olan münasebetlerini tanzim etmiş. Evlenemezsin. Daha evlenemeyeceğin gibi eğer senin kızınsa, kız kardeşinse diz kapağından yukarısına çıplak olarak bakamazsın. Bir Müslüman erkek kızının, kız kardeşinin, halasının, teyzesinin, annesinin diz kapağından yukarısına asla bakamaz, elini sürtemez, sırtına elini sürtemez, uyluğuna bakamaz. Ve bundan dolayıdır ki bir Müslüman kadın şort giyerek, kısa etekle, kısa pantolonunla, diz kapağından yukarı bir kıyafetle babasına görünemez, kardeşine görünemez, dayısına görünemez. Haramdır. Bunlar ilahi hükümlerdir. Sokağa çıkacaksa, hani İslam kadının sokağa çıkmasını yasaklamıyor. Afganistan'da söylenenler İslam'a iftiradır. Afganistan'da şeriat değil, aşiret kavgası vardır. Afganistan'daki tatbikatın Allah'a yeminle söylüyorum İslam'la bir alakası yoktur. Basın aldatıyor, yayın aldatıyor, medya aldatıyor sizi. Sokağa çıkamaz diye bir kanun, bir madde, bir ayet yoktur. Sokağa çıkarken tesettür edecek. Bu kadar basit.